Merhaba arkadaşlar. Bugün siz, sizinle M C P Master'dan hızlı inşaat et videosunu çekeceğiz. Elimize e, bir tane küçük alalım, fark etmez. Ben bunu aldım. M C P Master'ımıza giriyoruz. Hızlı inşaat et buluyoruz. Burada çizgi, kubit, küresi vesaire var. Biz buradan kubit seçiyoruz. Türe geliyoruz. Burada katı var. Oyuk var. Bir de çerçeve var. Biz buradan e, katı da yapabiliriz, oyu da yapabiliriz, çerçeveyi de, hepsini yapabiliriz. Ama katı da içi dolu bir ev oluyor. Bakalım. Yani içinde hiçbir boşluk yok. Gördüğünüz gibi. Pardon arkadaşlar. Oyukta ise içi boş ama dışı dolu bir ev. Yani böyle.
Altmış yedi.
Normal bir ev.
Hepsi altmış yedi. Pardon.
Normal bir ev oluyor. Bir de çerçeve var. Çerçeve böyle aynı çerçeve gibi oluyor. Ben en çok oyu tercih ediyorum çünkü aynı ev eve benziyor. Bir de M C P Master'a girdiğimizde burada küre var. Ben de bunu yeni öğrendim. Kürede tür katı yapalım. Bastığımızda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bunun ne olduğunu hala ben bilmiyorum. Böyle. Bu ne ki? Katı yapmıştık hatırladıysanız. İçi dolu bir yer. Bir de oyuk. Oyuk yapalım. Oyuk yaptık. İçine girelim. İçi böyle arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.